Bugün konuğumuz iki bin on sekiz model Hyundai Kona Otoshops'un katkılarıyla yaptığım ikinci el incelemelerinden bir yenisiyle daha karşınızdayım. Bu bana sorduğunuz araçlardan bir tanesi değil ama ikinci elde enteresan bir fırsat olabilir diye bunu size anlatmak istedim. Bir sonraki videoda hangi aracın olması gerektiğini siz belirleyebilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken şey aşağıdaki linki kullanarak Otoshops'un internet sitesine girmek, Kartal Şubesi stoklarına bakmak ve orada ilginizi çeken, merak ettiğiniz bir otomobil varsa yorumlara yazmak. Ben de o araç müsait olursa sizin için çekmeyi çok isterim. Orada görmediğiniz bir aracı da yazabilirsiniz pek tabii ki. Eğer Otoshops'un envanterine girerse o araçta onu da tabii ki sizin için daha sonra anlatabilirim. O zaman konumuza geri dönecek olursak Hyundai Kona'yı size pek çok kez anlattım. Hatta Türkiye'de satışta olan her motor seçeneğini neredeyse anlatmıştım ki bu yanındaki versiyonda onlardan bir tanesi bir nokta altı litre turbo beslemeli motora ve dört tekerlekten çekişe sahip versiyon. Bu versiyon sınıfında rakipsiz aslında. Hatta genele bakacak olursak Kia Hyundai grubu dışında dört tekerlekten çekiş küçük hacimli turbo beslemeli motor sunan pek fazla model bulmak da kolay değil. Yani ayrıcalıklı bir versiyon diyebiliriz. Daha önce bu versiyonu size lansmanda anlatmıştım. Hyundai Kona Türkiye'ye ilk kez ayak bastığında anlatmıştım. Ve aradan geçen yıllar sonra neler olmuş, neler bitmiş. Günümüzde bu versiyonun pozisyonu nasıl? Bunları size anlatacağım. Çünkü dizel motor geldikten sonra bu versiyon biraz geri planda kaldı. Neler var neler yok belki de hatırlatmak iyi olacaktır. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Hemen direksiyona geçeyim. Neler var neler yok anlatayım size. Şimdi Hyundai Kona'nın direksiyonundayız. Neler var neler yok hemen anlatmaya başlayayım. Genel Kona konularından başlayayım öncelikle. Aslına bakarsanız Kona küçük bir küçük sınıf S U V üyesi diyebiliriz. Çünkü e, bu sınıfın üçe bölündüğü söylenebilir. İyice küçükler var, orta bölümdekiler var ve büyükler var. Mesela Peugeot iki bin sekiz ya da e, Volkswagen T-Roc büyükler arasında ya da e, Renault Captur büyükler arasında kalırken Hyundai Kona biraz daha orta bölümlerde kalıyor diyebiliriz. E, Crossland gibi, Opel Crossland gibi ya da e, C üç Aircross gibi biraz daha küçük modeller de var. Bu sınıfta ve hepsi aynı sınıfta e, alındığı için de biraz farklılık gösterebiliyor. dört metre on altı santim bu otomobilin boyu. Boyu açısından bakarsanız mesela sınıfın en kısalarından bir tanesi, çünkü küçük sınıf hatchbacklerden sadece biraz daha uzun bir otomobil. Ama aks mesafesi açısından baktığınızda sınıfın orta kesimlerinde iki metre altmış santim bu otomobilin aks mesafesi ki bu sınıfta iki metre altmış santim neredeyse kanun hükmünde kararname gibi bir veri. Bunların sonuçları: bagaj hacmi üç yüz yetmiş dört litre. Bu sınıf için küçük bir bagaj. Aslına bakarsanız dört yüz litre ve üzerinde bagaj hacimleri çok sıklıkla karşımıza çıkıyor. Bu sınıfta değişken bir zemini var, hareketli bir zemini var. İsterseniz altta konumlandırabiliyorsunuz. Yedek lastiği var e, bu bagajla birlikte. Kullanışlı bir bagaj aslında temel olarak. E, İşinizi görür görmez. üç yüz yetmiş dört litre ile dört yüz litre arasında bu arada tabii dağlar kadar fark olmasını beklemezsiniz ama tabii ki fark oluşacaktır. Arka koltuklarında sundukları genel olarak sınıf ortalamasını tutturuyor diyelim. Küçük sınıf hatchback'lerden biraz daha iyi. Bazı kompakt sınıf hatchback'lerle benzer arkadaki diz mesafesi özellikle. Baş mesafesi açısından daha iyi olan S U V'lar var. Çünkü Kona tam olarak bir S U V karakterine sahip değil zaten. Görüntüsünden de anlamışsınızdır. Yerden yükseltilmiş bir hatchback'e daha uygun, crossover olmaya daha uygun bir araçtan bahsediyoruz. Kokpit, Hyundai'nin dönüşüm zamanıydı Kona tanıtıldığında o dönüşümün parçalarından, ilk parçalarından bir tanesiydi Kona'da. E, bu yerleşim sonra diğer Hyundai modellerinde de kullanıldı. Büyük bir bilgi ekranıyla birlikte geliyor. Genel olarak hakimiyetin burada olduğu söylenebilir. Onun dışında da genel hali bu sınıfın eski zaman ortalamalarını tutturuyor. Şimdi bu sınıfta bayağı kaliteli iç mekanlar bulabiliyoruz. Burada biraz daha e, mesela sert plastikleri üst taraflarda da bulmak mümkün ama eliniz normal bir şekilde dokunduğunuz yerlerde güzel dokusu olan en azından malzemeler var. Yine de başka olağan bir şekilde dokunacağınız başka yerlerde sert plastikleri bulmanız mümkün oluyor. Genel olarak kullanışlı bir kokpit. Bu büyük ekranla birlikte satın alırsanız bazı donanımlarda bu sunulmuyordu. E, ama yanlış hatırlamıyorsam turbo beslemeli benzinli motoru zaten sadece üst donanımlarla alıyordunuz diye hatırlıyorum. bir litrelik bir e, diğer turbo beslemeli benzinli motor daha vardı ve bazı donanım onunla birlikte geliyordu. Bu bilgi ekranı bir önceki nesil Hyundai Kia e, arayüzüne sahip, yazılımına sahip, kolay kullanılan bir ekran. Her menü geçişinde o kadar iyi, e, hızlı tepkiler vermeyebilir size. Ama rahat bir şekilde içinde yön, yönünüzü, yolunuzu bulabiliyorsunuz. Geri görüş kamerasının çözünürlüğü gayet iyi mesela. Bütün ekranda görebiliyorsunuz. Apple CarPlay çalıştırıyor mesela ya da Android Auto'da muhtemelen çalıştırıyordur. Hatta burada yazıyormuş. Android Auto'da çalıştırıyormuş. Ekranda şu anda yazıyor. Ee, gösterge tablosu, analog bir gösterge tablosu. Ortasında bir bilgi ekranı. Saklama alanları, kapı iç cebi bir S U V'dan bekleyeceğinizden daha küçük. Ama kocaman bir şişe için bir bölmesi var. Özel bir bölmesi bulunuyor. Bu da güzel bir özellik. Vites kolunun önünde çok güzel bir saklama alanı var. Burada U S B portu, A U X girişi ve çakmak çıkışları bulunuyor. Buranın ikinci bir katı daha var. Derince de bir yer burası. Ama yine de çok kullanışlı olacağını zannetmiyorum ben açıkçası. Mesela telefonumu oraya koymak ben istemezdim herhalde. Oradan e, düşmesinden korkardım ama eğimi de var bunun. Güvenli olabilir belki de. Bir denemek lazım. E, alt tarafı bunun gayet güzel bir saklama alanı. Vites kolunun arkasında da iki tane bardaklık bulunuyor. Genel olarak durumları böyle. Şu anda bu beş yaşında, iki bin on sekizden hesaplarsak beş yaşındaki elli beş bin kilometredeki otomobilin genel halde kötü değil aslına bakarsanız gayet. Tabii bu kullanıcıdan kullanıcıya çok değişir. İlk sahibinin ya da daha önceki sahiplerinin neler yaptığıyla da çok ilgili bir konu. Ama e, sadece direksiyon biraz zamanı gösteriyor diyelim. Onun dışındaki kumandalar gayet iyi.
Kumandaların üzerindeki yazıların silinmemesi mesela yıllanmış bir otomobilde, böyle beş yılı beş yaşını görmüş bir otomobilde e, bakmanız gereken konulardan bir tanesi olabilir. Çünkü ya öyle o şekilde kullanacaksınız ya da bu düğmeleri değiştireceksiniz ya da bir şekilde onları tekrar eski haline çevireceksiniz. Burada özellikle mesela biraz daha soft touch mı denir buna, lake mi denir, farklı bir kaplamaya sahip düğmeler var. Bunların üzerindeki grafiklerin bozulmaması iyi olmuş. Herhalde biraz daha pahalı bir e, onarım olabilir ya da onunla yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Genel hali gayet iyi yani kokpitin. Şöyle bakacak olursak. Sürüş konularına geçelim. Orada neler var neler yok. bir nokta altı litrelik benzinli motor yüz yetmiş yedi beygir güç, iki yüz altmış beş Newton metre tork üretiyor. Bu motor aynı şekliyle Tucson'da da kullanılıyor. Önden çekişte de satıldı bir dönem. Dört tekerlekten çekiş buradaki örnek gibi muhtemelen daha sık bulacağınız bir örnek olacaktır. Daha sık karşınıza çıkacak bir e, versiyon olacaktır. Bu motorun Tucson'dakinden çok daha iyi performans verileri sunmasını bekleyebilirsiniz ki üç aşağı beş yukarı durum böyle. Kona, Tucson ağır bir otomobil ama Kona da ağır bir otomobil. Aradaki fark yine de baki kalıyor ikisi de. E, boyutlarına göre ağır olunca tabii ki aradaki fark baki kalıyor ve sonuçta buradaki performans verileri daha canlı oluyor. Bunun tabii ki bir diğer iz düşümü de yakıt tüketimi konusunda olabilir ki onları da birazdan değineceğim. Önce performanstan başlayayım. Çekiş gücü gerçekten çok iyidir. Çift kavramalı bir şanzımanla birlikte geliyor. Kuru kavramalı bir şanzıman bu. Şanzımanla uyumu gerçekten güzel. Şanzıman mesela D S G kadar aceleci ya da hızlı, nasıl bakarsanız buna. Vites değiştirmiyor. Onun kadar keskin değil vites değişimlerinde. Ee, biraz daha zamanı yayıyor vites değişimlerini ama hala çok hızlı bir şanzıman. Çift kavramalı şanzıman örnekleri içerisinde birazcık belki, e, geride kalabilir. Ama hala çok çok hızlı bir şanzıman. Çok kararlı bir şanzıman. Bunun da tabii ki faydasını görüyorsunuz. Performans hisleri, performans beklentiniz konusunda e, gerçekten de çok çok başarılıdır. Ve dediğim gibi bu sınıfta zaten bir rakibi yok. Küçük S U V sınıfında rakibi yok. Böyle performans sunan bir aracı e, bulmak için de bayağı bir yukarılara çıkmanız gerekiyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi de farklıdır Hyundai'nin. Normalde bu tarz sistemler ön tekerleğe gücü aktarırlar. Sadece patinaj çektiğinde arka aksa aktarmak üzere programlanırlar. Buradaki sistem mesela ilk kalkış anlarında da arkaya güç aktarabiliyor. Ya da e, sürüşün sürüş modlarına göre yine değiştirebiliyor aktarmasını. Bu açıdan sürüşe biraz daha fazla katkısı olan bir sistem. Ama bunu hep söylüyorum, bazen de yanlış anlaşılıyor. Dört tekerlekten çekiş sistemleri siz gaza bastığınız sürece işlevdedir. Size yardımcı olurlar. Virajı mesela ayağınız gazda değilken dönüyorsanız her zaman, önce yavaşlayıp sonra aracın boşta virajı dönmesini tercih ediyorsanız, pek çok sürücü böyle yapar. O zaman dört tekerlekten çekiş sistemi size bir fayda sağlamayacaktır. Sadece viraj çıkışındaki sert hızlanmalarınızı daha güvenli bir şekilde yaparsınız. Önden kaymayı daha geç yaşarsınız. Performanslı kullanım merakınız varsa ve biliyorsunuz da nasıl performanslı otomobil kullanılacağını, o zaman dört tekerlekten çekiş sistemi bayağı bir işinize yarayacaktır. Ee, performans konusu böyle. Tüketim konusu. Tabii ki yüz seksen beygire dayanan gücü olan bir araç satın aldığınızda, benzinli, otomatik şanzımanlı, dört tekerlekten çekişli bir araç satın aldığınızda çok düşük tüketim değerleri beklemezsiniz.
Daha önceki kullanıcının mesela değerleri, buradaki değerleri aktarayım size. Son dokuz bin beş yüz altmış kilometrede dokuz nokta sekiz litre yüz kilometredeki tüketim verisi. Saatte yaklaşık olarak otuz kilometre hızla e, elde edilmiş bu tüketim verisi, yani şehir içi verisi denilebilir herhalde. dokuz nokta sekiz litre. Daha fazla potansiyeli var. E, çok herhalde tüketim odaklı kullanılmamış otomobil. Biraz daha performansla belki de düşkündü kullanıcısı. Tüketim odaklı kullanılmamış demek ki. Ama yine de dokuz litre civarında en azından yakıt tüketimlerini göze almalısınız. Hatta e, bu bile iyimser olabilir. dokuz buçuk litrelere daha yakın olacaktır gerçekçi bir tüketim verisi eğer çok çok dikkat etmezseniz. Potansiyeli bu arada, tasarruf potansiyeli eğer gerçekten sakin kullanırsanız, dört tekerlekten çekişli versiyonlar için konuşuyorum. E, yakıt tüketiminizi sekiz nokta yedi litreler civarına çekebilirsiniz. Önden çekişli versiyonlar yaklaşık bir litre daha az yakıt tüketebilirler. Dört tekerlekten çekişe ihtiyacınız yoksa bu da önemli olabilir. Önden çekişli versiyonlarda bu arada arkada torsiyon çubuğu var. Dört tekerlekten çekişli versiyonlarda arkada çok kollu aks var. Ve dört tekerlekten çekişli versiyonların arka aksı çok daha iyi çalışıyor. Torsiyon çubuklu versiyonlar, dizel motorlu konalar da torsiyon çubuklu. Ee, biraz daha vuruntulu bir arka aksa sahip. Bu da bir bilgi olarak kenarda dursun. Yani dört tekerlekten çekişle birlikte konforda satın almış oluyorsunuz. Biraz daha iyi çalışan bir süspansiyon sistemi de almış oluyorsunuz. Bunun dışında mesela ses konforu konusunda lastik yuvarlanma gürültüsünü, özellikle bu makyaj öncesi versiyonlar iç mekanda bayağı bir e, alırlar. Dikkat çekici bir şekilde lastik yuvarlanma gürültüsü duyarsınız. İkinci elde buna tabii ki lastik seçimleri vesaireler de ekleniyor. Orada biraz daha farklı sonuçlarla da karşılaşabilirsiniz. E, rüzgar sesleri vesaireler konusunda sınıfından bekleyeceklerinizi karşılar. Direksiyonu hissizdir. Makyajda bu da iyileştirilmiş. Direksiyon sistemi de iyileştirildi otomobilin. Hyundai Kia bayağı bir bocaladı elektrikli direksiyonlar konusunda. O bocalamanın eserlerinden bir tanesi e, bu direksiyon. Bazen gereğinden daha sert hissettirir, daha ağır hissettirir. E, ve genel olarak da dediğim gibi hissizdir. Düz konumuna da dönmek için de birazcık fazla çabası var. E, bu direksiyon sisteminin bu nedenle de biraz yapay hissettirir. Ee, anlatmam gereken konular sanırım genel olarak bunlar. İkinci elde bir Hyundai Kona alacaksanız bakmanız gereken şeyler, en önemli konu muhtemelen, tabii ki sizin de aklınıza gelecektir bu. Çift kavramalı şanzımanın durumu. Mesela buradaki örnek biraz önce söylediğim gibi elli beş bin elli altı bin kilometrede kavraması gayet iyi durumda. Bu tarz, bu seviyede, bu civarda kilometre yapmış bir araçta e, tabii ki çok fazla bakılmaz. Sadece bakmanız gereken o ana kadar kavramanın nasıl durumda olduğudur. O da çok kolay anlaşılır titreme yapabilir çünkü. Ee, bunun dışında mesela seksen bin kilometre civarında bir örnek satın almayı planlıyorsanız servis geçmişine bakın ve kavramanın değiştiğinden emin olun. Çünkü eğer kavramayı daha önceki sahibi değiştirmedi seksen bin kilometre boyunca muhtemelen siz değiştireceksiniz demektir. Kavrama bir sarf malzemesidir. Belli bir zaman sonra e, mutlaka değiştirilmesi gerekecektir kullanımdan bağımsız olarak. Bu yüz bin, yüz yirmi bin kilometrelere kadar da uzayabilir. yirmi otuz bin kilometrede de olabilir. O zaman e, sanırım anlatacaklarım bu kadar. En çok bakmanız gereken şey bunlar. Diğer konular konusunda zaten Hyundai oldukça iyidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Geldim zaten Otoshops'a. Buraya girmem lazım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. İyi bakın kendinize. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.